Abi, otobüs şu aradan geliyordu ilk başta. Görüyorum şu Kılıçoğlu Anadolu Lisesi'nin o taraftan geliyordu. Bu arkadaki araç da şu aradan çıktı. Şu ara yola bağlamaya çalıştı. Yani bu direkt bakmadan karşı tarafa atlamaya çalıştı. Ondan sonra otobüste gelince direkt kırdı. Karşısı en sonunda duvara vurmak zorunda kaldı. İlk başta zaten kardeşim vardı yanımda. Kardeşim direkt arabada iki tane çocuk vardı. Dedim hani onları oraya götürmek zorunda kaldım. Hani onlara baksın diye. Ben direkt otobüse baktım. Orada gençler ve abiler falan da vardı. Kapıyı açtık. Şoför ablaya oturtturduk. Sağ tarafta koltuğa. Onun arkasında da bir tane yaşlı teyze vardı. Tam bilemiyorum. Kolunda bir kan izi vardı. Kafasında vardı. Ondan sonrasında direkt sağlık ekipleri geldi. 112 aramak zorunda kaldık.